Ya abi ya. Yine mi uyandık ya? Öf, şu fakirlikten bir geçmek istiyorum aga. Üf, ocakta bir şey var mı? Yok. Yemek şurada bir şey var mı? Neyse ya, şunları alayım. Alayım şunları. Şunları alayım yine de. Yiyeyim şöyle şunları. Bir tane kaldı ya. Ha bu arada bunu kim verdi derseniz bunu zengin verdi. Neyse yürümeye devam edeyim. Öf ya, yağmur da başladı. Muhammed abi koru beni Muhammed abi. Ya yürü ya, yürü ya, yürü ya. Git lan dükkanımdan. Git lan. Git oğlum. Allah Allah. İki saattir hep geliyorsun. Bir şey almadın. Muhabbet edip gidiyorsun. Batıracaksın oğlum sen beni. Yürü lan dükkanımdan. Yürü lan. Allah Allah ya. Tamam Muhammed abi ya. Şu zenginden de bir şey isteyelim bari. Zengin. O neydi lan?
Efendim.
Ne oldu oğlum buraya? Şimşek çarptı şuraya. Zengin.
Efendim.
Ee, bir şey desem.
Ne?
Ya şuralarda arkalarda falan biraz odun kalmış da. Onları bir alıp alayım mı? Ama bana on lira ver.
Alabilirsin.
Gel bana on lira vereceksin, tamam mı? Hadi ver. Eş, tamam ben yapıyorum, hadi başlıyorum.
Tamam.
Başladık. Evet ya, son anda işim bitti. Yes. Zengin.
Efendim.
İşim bitti.
Bakayım.
Gel zengin. Ya bu evde değil misin?
Tamam geliyorum.
Hı. Şimdi parandan ayır da ver bana on lira.
Etrafını. Tamam.
Hadi zengin.
Bunları al.
Evet.
Hayır, hepsini verdim.
Tamam zengin, ben ayarlarım. Tamam zengin, ayarladım. Hadi ben şunları verip geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Zenginliğin gözü kör olsun ya. Tabii ki de bir huysuzluk yaptım ama bilmiyor. Bir dakika hemen zenginin evine gideyim de ayarlayayım. Zengin, hemen evine gitmem lazım.
Tamam. Sen paralarımı neden hepsini çalıyorsun?
Tamam zengin, veriyorum ya. Of. Allah Allah, nasıl fark ettim bunu zengin?
Ben fark ederim.
Öf ya, ben gidiyorum ya. Hı.
Hı, zengin. Ben gidiyorum. Neyse Mahmut amcaya borcumuzu ödeyelim. Mahmut amca. Lan sana gelme demedim mi? Hayır hayır borcumu ödeyeceğim. Ha tamam gel o zaman. Mahmut amca şöyle borcum. Şöyle. Hadi bay bay Mahmut amca. Hadi bay bay. Öf ya. Aha, zenginin bana verdiği şeyle tabii ki de evine gidebilirim ve bundan elmas çalabilirim. Hadi bakalım başlayalım. Hop. Şöyle. Neye başlayalım? Bir dakika ya, meşale lazım. Şimdi şöyle alırım iki tane. Biraz da odun kırayım da.
Şu markete gideyim. Mahmut amca.
Ne oldu?
Efendim.
İyiyim. En sevdiğim müşterim. Sen gelmişsin. Aferin. Seni çok seviyorum müşterim.
Ben şu altı on sekizden alacağım.
Tabii alabilirsin. Buyurun. on sekiz lira.
Tamam. Ee, al.
Tamam ver bakalım.
Dur.
Hadi iyi kullanmalar.
Dur.
Hadi ver.
Verdim.
Hadi iyi kullanmalar.
Sen de iyice para kazanmaya başladın ha.
Sağ ol. <laughs> İşte işimiz bu. Devam edelim arkadaşlar.
Fakir. Sen ne işte?
Şöyle.
Ya bu sesler ne?
Tam benim, tam benim evime gidiyordu ki. Evet, bayağı yaklaştık arkadaşlar. Yani şu an bayağı yaklaştık. Şöyle gördüğünüz gibi. Biraz daha gidersek. Şöyle bir bakalım. Oyundan geldik. Şöyle biraz dinlenelim. Çok yoruldum. Neyse devam etmeliyim. Hı. Of çok yoruldum aga ya. Neyse hemen şu sandıktan paraları alıp kaçalım. Sonra da zengine biz yapmadık deriz. <laughs> Çok şeytanice. Hemen şurayı kıralım. Yes be. Oo. Çal şunu çal. Güzel yeter. Kaç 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 kaç.
Kim var orada?
Mahmut amca sen biri gördün mü? Hayır görmedim. Tamam. Kim yaptı? Fakir.
Zengin ne oldu? Ne oldu zengin?
Bir şey saklamıyorsun değil mi fakir?
Hayır.
Bak çok kötü davranıyorsun bana.
Gelsene mi buraya zengin?
Tamam.
Zengin.
Ne oldu?
Zengin, zengin dur gelme gelme ya. Hadi sen evine git artık zengin.
Uy. Neden vurdun bana?
Evine git. Boş ver. Evet şöyle hazırlayalım tuzağımızı.
Ah.
Tuzağımızı hazırlayalım ki düşsün. Heh heh heh. Çok şeytanice. He okey. <laughs>
Mahmut amca.
Ne oldu oğlum?
Ben bir şey soracağım.
Ne?
Sen neden kazma satmıyorsun?
Ya abicim onlar artık satıştan kaldırdık ya. Başka bir gün satacağız.
Neden kaldı?
Onlar şu an satılmıyor abim. Satılmıyor.
Ya.
Zengin. Gel buraya.
Efendim. Tamam.
Gel çabuk.
Geldim. Buradan mı geçeceğim?
Bak bunlar kimin eşyası?
Gitmem lazım. Ah, ah, ah.
Ha ha ha. Ne oldu lan zengin? Ne oldu lan? Ha ha işte öyle ölürsün lan. Öyle ölürsün oğlum. Neyse arkadaşlar hepinize merhaba. Kanal hepinize güle güle. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Zengini bugün ayarladık ve bay bay.